Taharet musluğunu değiştireceğiz. Bu normal taharet musluklarına göre biraz daha uzun. Tabi nipel kullanarak içerideki bağlantı uzatabilirsiniz. Fakat bu sefer iki bağlantı olacak. Yani sızma olasılığı yüksek oluyor. O yüzden bağlantı kısmı biraz daha uzun olan bir taharet musluğu seçtim. Bu içindeki nipel oluyor. Şu bağlantı aparatı. İşte size metal tesisat. Saat yönünde saracağız. Bunun üstüne yine biraz teflon saracağım. Keçeyi sabit tutması için. Evet. Önce boşluğunu alıyoruz. Evet, bakalım. Herhangi bir kaçak var mı? Ben herhangi bir kaçak görmüyorum şu anda. Herhangi bir kaçak görmüyorum arkadaşlar. Bunu sıkıyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Contalı olduğu için.